Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PKXD oynuyorum. Çok istediğiniz için. Şimdi başlıyoruz. Şimdi burada pastane evim var. Size onu tanıtacağım. Burada benim pasta yapmak için bir pasta yapma yerim var. Burada üzümlü, çikolatalı, peynirli ve çilekli aromalar var üstüne koymak için pastaları. Şimdi sizinle bir tane donut yapalım. İlk önce hamurumuzu alıyoruz. Ondan sonra üzüm istedim ben, üzüm koyacağım. Onu da fırında pişiriyoruz. Şimdi yiyoruz. Nam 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 nam. Şimdi size üst katı tanıtacağım. Burada böyle sandalyeler falan var. Süsler falan ben alırım. Bura daha eğlenceli bir yer üst kat. İki tane yılbaşı ayıcığımız var. Havuç arabamız var. <laughs> Ondan sonra bir tane şöminemiz var. Üşümeyelim arkadaşlar yılbaşıları. Bir tane de meditasyon gibi bir salıncak var. Ben onu pek anlamıyorum. Burada televizyon izlemek için koltuklar var. Önünde de televizyon var. Orada salıncak gibi, salıncak diyelim. Salıncak var böyle. Burada da müzik aletleri var. Böyle. Şimdi banyoyu göstereceğim. Tuvalet var. <laughs> Burada lavabomuz var. Burada iki tane şeyimiz var. Donut pet için banyo şeyleri. Burada da bizim için var. Bu arada arkadaşımız evimize geldi. Burada arkadaşımız istek attı. Zıp zıpımız var odamızda. Burada iki tane Hello Kitty yatağımız var. İki tane dinozor pet yatağımız var. İki tane dolap var. İki tane de çalışma masası var. Bir tane de spor dolabı. Şimdi bu kadar arkadaşlar evim. Size diğer videolarda sık sık evlerimi göstereceğim hepsini. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şimdi siz de birazcık gezelim dışarıda.
Bu arada size tavşanım Ponçi'yi anlatacağım. Böyle kendisi tatlıdır. Tavşan Ponçik, canımın içi petim. <laughs> Şimdi sizinle nereye gitsek? Arcade'ye gidelim. Yeni oyunları keşfedelim arkadaşlar.
Derin şu kulaklığı biraz geriye al.
Şimdi üst kata çıkalım. Birazcık uzun sürüyor. Aa, arkadaşlar PKXD'de 3. yılımıza mı girdik? Evet. PKXD yılında kutluyoruz. Buradan Arcade'nin içine giriyoruz. Aa, arkadaşlar yeni oyunlar gelmiş. Böyle futbol maçı gibi bir şey var. Burada Crazy Run var. Ay anam. Arkadaşlar oyuna girdik bilmeden. Neyse yapalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. He tamam, parkur parkur. <laughs> Go! Go! Aa, çok gerideyim arkadaşlar. Arkadaşlar biz bilmedek niye girdik? <laughs> Şu an labirentteyiz. Arkadaşlar size oyunları gösterecektim ben ya. <laughs> Havuzdayız şu an. Sonuncu aldık arkadaşlar. Yine de iyi, güzel. Oha arkadaşlar 900 para kazandık. Ve 90'da bilet kazandık. Çok iyi bence.
Arkadaşlar bu arada Crazy Run gitmiş. Ortaya yüklenmiş. Ben bilmiyorum yani, birazcık şaşırdım doğrusu. Burada yine aynı şeyler var. Aa, burada şeyler var. Böyle araba oyunu var. Kırmızı şu an araba yarışı yapacağız. Hayır, çarpma çarpma çarpma. Ay. Öldük arkadaşlar. Bizim bugün şansımız böyleymiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi sizinle birlikte şuraya güzel bir adım atalım arkadaşlar. Çok güzel bir PKXD yazısı var. Arkadaşlar okul değişmiş diye mi bakalım? Dışı değişmemiş, aynı. Ama biz bir içine bakalım. Hiç bakmayalım <laughs> arkadaşlar, değişmemiş. Şimdi arkadaşlar sizle pet alalım. Ben bir sürü pet almıştım. Şu an bunu ben alacağım. Aldım. Yani ne çıkarsa. Şimdi yok yok. <laughs> Arkadaşlar kaykay kiralayalım dedik. 1000 lira. Ben asla vermem. Çok seviyorum. Hoşçakalın.